Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Samba Tanrıçası oynayacağız. Pharsa yeni kostüm gelmiş. Special. Süre sınırlı etkinlik olarak gözüküyor ama beş yüz altı yüz elmasa, hatta belki yirmi elmasa bile çıkartabileceğiniz bir kostüm. Çok basit, güzel, hoş, şekli şemalde yerinde. Samba Tanrıçası harbiden Pharsa'ya gidecek türden bir kostüm olmuş. Güzel bir like bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Evet, takımda bilmem nerenin dördü var. İtalyan O dört Odette var. Freya var. Bir de Link mevcut. Şimdi Odette araba Johnson combo mu? Erubi var, Brody var, Veil var, Atlas var. Nah combo yapar. Bak şimdi onu nasıl takatuka dövecekler. İyi izle. H D seyret. Şimdi abi bu mide mi gidecek? Evet, her zaman olduğu gibi yam yam. Ana kostümün güzelliğine bakın lan. Pembiş pembiş. Skill efektleri de güzelmiş ha, beğendim. O A bunu beğendi. Güzel kostüm, sardı. Sarıyor chat. Şu yüzünü göre görebilsek keşke.
Revenge has blinded me.
Aha şöyle yapalım. Yakınlaştıramıyoruz. <laughs> Çok üzücü. Şimdi X P lane'e kim gelir bunlardan? Ruby. Velmi'de gitse. Hop. Al bakayım şunu Blackberry. Ben de Stra vereyim, gel.
The higher you fly, the more you see.
Maalesef ki Odette yok canım benim. Odette midi kaptı biliyor musun?
You don't know how close death is.
Sen bir stunlan bakayım şöyle ya. Kendine gel ya. Ruby diye kendine bir şey zannediyor. Şş, Ruby. Aklını alırım he. Ayık ol. Şimdi onu abi düşüreceğiz. Şurada bir yerde. Köşede.
Vow, let us spread.
Revenge. Gel bakayım buraya. Revenge yapacağız sana, gel. Bak akıllandı, daha gelmiyor bak. <laughs> Geliyormuş, akıllanmamış. <laughs>
I am driven by revenge.
Anca öyle uzaktan vurursun kanka. Ben de şöyle goldlanırım. Mis gibi. Abi raidli hero'lar oyunun başında e, çok önde başlıyor ya oyuna.
Revenge blinded me.
Uzaktan uzağa çok rahat bir şekilde kasılıyor.
You don't know how close death
Tabi Lancelot abimiz. Çalının içinde Ammo. Ammo hadi Ammo. Ametist. Ammo diyorum. Helal sana. Kardeşim güzel gangs.
is.
Araba dört ol seri.
Turtle resurrecting soon.
Ana mana yok.
Var, let us spread our wings.
Mana yok. Mana olsa var ya çok tatlı şeyler yapacağım da. İşte yok.
I am driven by revenge.
Bir şansımı deneyeyim dedim. Ay safa bastım yanlışlıkla. Kaç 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 kaç.
Nothing will stop this.
Dari dari. Kuş hali de güzelmiş bunun, mavi mavi. Sevdim. İyi, yine epik kostüm kadar olmasa da tabii bir special kostüm olduğu kadar. Ama yine de güzel yani arkadaşlar, kötü değil. Kuş biraz daha böyle özen gösterilebilirdi şu kuşa. Bu ne lan böyle? Sanki böyle cici kuş cici kuş. Babacık babacık diyecekmiş gibi bir hali var. Ne oldu? Ruby gitti. Ruby gitti aşağıya. Brody'yi mi bıraktı buraya X P lane'e? Galiba öyle oldu. Şu Brody burada.
Blind.
Aynen bak Ruby gitmiş. <laughs> Kanser oldu Ruby. Bu da beni döver işte. Hadi bakayım buyur. Araba dört olunca gel buna vur.
Driven by revenge.
Adama damage'i vuramadım yala. Tamam, onun kafasına vurduk bir tane.
My pain.
Sen bir stunlan yavru ceylanım.
You have
<laughs> Adam ya.
all
Freya kam. <clears throat> Freya'nın gelmesi lazım abi. İnsan gibi vurmuyor bu. Bırak beni Ruby'nin karşısına, Ruby'yi döveyim. Geri çekil.
revenge has blinded
Geri çekil, bırak ben döveyim ya. Lan. Çıktı. Abi o kadar hareketli ki adamı stun'dan saçma sapan yerlere vurdum. Kaç. Ulti şey gitti kanka artık. Biz de Elon Musk gibi <laughs> uzaya bir şey bırakabildik.
revenge.
<laughs> Benim ultilerim uzaya gitti. Abi ne güzel bırakacaktınız, Ruby'yi deli edecektim ben ya. Hain Ruby gitti oradan hemen. Canını aldık sanki. Araba geliyorum, bekle orada.
Robin'in babaannesini kaçırmaya. Go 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 go. Dari rari. Oy oy oy. Aman tanrım dedim.
Odette ağlasın.
Odette kuduruyor şu. <laughs>
Nothing will stop my justice.
Kanka aman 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 aman. Çok felaket bir sahneydi gerçekten. Bana yapılsa oturur ağlardım yani o derece.
The higher you the more you see. I am driven by revenge.
Arabaya bak nasıl topuk. <laughs> Allah Fatih. Kaza yaptık.
They know
Çekemeyecek, rahat olun. Çok iyi. Of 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 Odette. Odette. Ultim yok Odette. Kusura bakma. Aşağıda üç yaptık. Ultiler gitti. Yapma be. Yapma be.
I am driven by revenge.
yirmi saniye. on üç, on iki, on, dokuz, sekiz, yedi Frey'e gidiyorlar.
Let us spread our wings.
Gitmişler. Görüş aldı Atlas. Çalının içinde olabilir mi? Aynen tam orada. Ruby gördü mü? Gördü, geri gidiyor. Helal lan sana kardeş. Helal lan sana Odette kardeş. Kardeşim durdurulamıyorum bak. Abi Brody mi kaldı diyenler bir utanabilir mi ya? Bu Brody'nin vurduğu hasara bak ya. Çık oradan hadi, çık oradan. Link adamsın. Link ben diyene kadar topuklamış bile.
Vari, let us spread our
Biraz goldlanayım, aş alt lane'e gideyim. Abi Brody hala yerinde ve çok sağlam vuruyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani belki normal vuruşlar olmayabilir ama ultiyle
Revenge has blinded me.
tilt ediyor. Biraz goldlanmam lazım kanka şu yankı için. Yes.
You don't know your state.
Lan yapma bunu. Volkan. Volkan. Tam dibine girmemem gerekiyor adamların. Bir tık araba giderken skill atıp hemen böyle araya bir beş on metre mesafe koyup geri çıkmam gerekiyordu.
Revenge blinded
Atlas yapıştı abi direkt kafama. Araba var mı araba? Kuştan, oğlum kuşken almasaydın lan, kuştan çıkıp düzeleceğim şimdi. Aha içinde kaldım, güzelmiş lan.
don't know how close death is.
Bozulmuyormuş. Korktum bir an. Kuşlara otomatik bastım ne kadar belli.
Let us play our game.
<laughs> Brody. Odette Reis'e öldü ya adam.
My justice. Come, let us play.
Ben şu herife hiç vuramıyorum. Öldün oğlum, ne yapıyorsun? Sakin ol Feriha.
The higher you fly, the more you see.
<laughs> Arabanın içindeyken ulti attım. <laughs> Kanka onu deneyelim lan. Sen arabanın içi, ben ulti açayım, sen beni al. Efsane olur ha.
İyi lord çalındı.
Acı. Harbiden ha, giderken de orada. Dur bakayım bir deneyeceğim şimdi, bekle. Sen bas bas. Ha yok, olduğu yerde açıyor. Ultimdeyken alman lazım. Abi öldüremiyoruz herifi. Allah'ım Allah'ım. Yok, ben ultiye bastıktan sonra alman gerekiyor kanka beni. Öyle vurabiliyorum. Lancelot geliyor şuradan.
Nothing will stop my justice.
Hadi arkadaşlar. Yapabiliriz. Baksana Brody'ye ya. Tek bir tane item çıkıyor. Onda da var ya felaket sağlam oluyor.
Then,
Sanki böyle savaşçıyla nişancı karışımı bir şey karakter. Normalde banlanıyor işte, bu yüzden banlıyorlar. Taksi. Taksi. Taksimetreyi açmayı unutma Fatih. Midden gelişine koy. Gelişine kim geliyorsa gelişine koy.
revenge has blinded me.
Yok. Birazcık gaza geldik. Burada hasar yemiyor çünkü şu an için. O yüzden abi hemen şunu çıktıktan sonra adalet kılıcını tamamlamam lazım. Büyü nüfuzu da yok ama işte bir tek şu yani. Neyse en azından oyalamış olduk da inhibitör kulesi açıldı bir tane. Güzel oldu bu. Of, adama ne vurdu be. Ne oluyor lan? Tövbe yarabbim.
Your team destroyed a turret.
Dari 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 dari. Yollarımız kessin Fatih Bey. Ay kör oldum.
The higher you fly, the more you see.
Abi mavileri çıkıyor. Mavi sağlar mısın canım? Sağ olasın canımsın.
Revenge blinded me.
Güzel bir fight lazım burada. Oy. Yok olmamı izlediniz mi chat?
Vow, let us spread our wings.
Yok olmamı izleyenler artı bir abi. Launch attack.
The higher you fly, the more you see.
Bravo. Gel gel. <laughs> Ultideyken aldı ya. Ya lan Fatih. Bayılıyorsun şöyle antikunti şeylere.
Revenge blinded me.
Tamam bu kadar yeter. Azıcık da ben özgür bir kuşum. Kanatlarım var ama arabaya biniyorum arkadaşlar. Böyle bir lüks. Böyle bir zenginlik. <laughs>
Feel my pain.
Mavim çıktı Fatih Bey.
I will
on dört saniye bekle. Aslında Lord çıkacak. Lord çıkana kadar satmasak çok tatlı olabilir ha. Lord'u bekleyelim de.
Revenge has blinded me.
Ha Odette combo yap yap yap, ben de ulti atayım, yap. Yap. İşte bu ya. Alın abi şunu, al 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 al. Öl artık be lanet herif be, öl artık be. Ne lanetli bir şeysin moruk, ölmüyor adam. Öf, <laughs> bu nedir arkadaş ya? Aslında kuleye vursam alırdık da. Dedim birazcık daha kill alayım vurayım dedim de olmadı. Ölmüyor abi adam. Çok ilginç ya. Kimler kimler ölüyor. Ama adam ölmüyor. Neyse güzel arkadaşlar, sekiz iki on gibi güzel bir skor yaptık. seksen altı K'da hasarım var abi da. Hasarıma en yakın olan <laughs> Odette. <laughs> dört yedi Odette adamdır ya. Güzel like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.